Hasip'le Nasip babaların tepişmesi arasında dünyaya geldi.
Yok, ben ölçeceğim, sen hile yaparsın.
Bana bak, seninkini de ben ölçerim sonra.
Üç.
Heh, buyurun.
Kaybeden belediye reisliği adaylığından vazgeçecek emmi.
Korkum yok ki, babasının oğlu bu.
<laughs> İki buçuk, tam iki buçuk.
Dur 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 dur. Milimleri de sayıyor mu?
Aman.
Ha.
Aman, aman. İki santim de altı milim.
Maşallah! Hanım, nasibin şeyine bir mavi boncuk takıver.
İlahi.
<laughs> Bu mezura yanlış olmasın.
Seninkini ölçerken doğruydu de, şimdi mi yanlış oldu? Aslanım benim, babasının oğlu. Kendi ağzından söyle bakalım, kaçmış? Söyleyemiyor mu? Büyüklüğünü görünce dilin mi tutuldu yoksa? <laughs> Aslan oğlum benim, tam üç santim maşallah. Seninkine boncuk gerekmez artık. Sen boncuğu bize yolla.